Merhaba arkadaşlar. Lezzetin Adresi YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere mayalı katmer tarifim var. Fosur fosur kabardı ve yumuşacık oldu. İster çay saatine, ister kahvaltıya gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. İsterseniz bu güzel tarifimizin yapım aşamasına geçelim. İlk önce yoğurma kabımın içerisine 1 paket maya ve 1 tatlı kaşığı şekeri koyuyorum ve üzerine 1 su bardağı ılık su ekliyorum. 200 mililitre. Şöyle bir karıştırdıktan sonra üzerini kapatıyorum ve biraz mayalanması için bekletiyorum. 5 dakika beklettikten sonra şimdi diğer malzemeleri ekleyeceğim. 1 fincan sıvı yağ. Şimdi de unu ekliyorum. Unun üzerine de silme 1 tatlı kaşığı tuzu ekleyip şöyle bir karıştırıyorum. Bu şekilde toparladıktan sonra kalan unu ekliyorum. Unu azar azar ekliyorum arkadaşlar. Toplamda 3 bardak un kullandım. Unu mutlaka kontrollü bir şekilde ekleyelim. Ele yapışmayan yumuşak bir hamur yapalım. Şimdi kalan unu da ekliyorum. Tekrar şöyle bir toparladıktan sonra elimle kıvam aldırıncaya kadar yoğuruyorum. Yumuşak ve ele yapışmayan bir hamur yapıyorum. Hamuru güzelce yoğuralım. Malzeme listesini ayrıntılı bir şekilde açıklama kısmına ekliyorum. İsterseniz oradan bakabilirsiniz. Daha önce bu katmerin mayasız olanını yapmıştım arkadaşlar. Çok güzel oldu. Bu da inanın çok güzel oluyor. Üzeri çıtır çıtır, içi de yumuşak bir katmer oluyor. Hamurumu hazırladım gördüğünüz gibi. Üzerini kapatıp mayalanması için bekletiyorum. Hamur çok güzel bir şekilde mayalandı. Şöyle bir toparlayıp maya kokusunu çıkartıyorum. Ve hamuru beze yapıyorum. Toplamda 6 adet beze yaptım. Bezelerin üzerine birazcık sıvı yağ sürüyorum. Ve bu şekilde bir 10 dakika dinlendiriyorum.
Dinlendirdiğim bezenin hemen bir tanesini tezgahın üzerine alıyorum. Tezgahın üzerine birazcık yağladım. Elimle bu şekilde açıyorum. Yine arada bu şekilde birazcık yağ döküyorum üzerine. Tereyağı ve sıvı yağını karıştırdım arkadaşlar. İsterseniz sade tereyağı veya margarin ya da sıvı yağ da kullanabilirsiniz. Hangisini arzu ederseniz onu kullanın. Aynen videoda gördüğünüz gibi dikdörtgen şeklinde katlıyorum. Katladığım yere yine birazcık yağ sürüyorum. Ve daha sonra da bu şekilde katlıyorum. İki ucunu birleştirdikten sonra ortasına bastırıyorum ve tekrar bir beze yapıyorum. Bu şekilde kenara alıyorum. Aynı şekilde diğerini de hazırlıyorum arkadaşlar. Hemen bir tane daha göstermek istiyorum sizlere. Hepsini hazırladıktan sonra ilk yaptığımdan pişirmeye başlıyorum. Oklava merdane kullanmadan bu şekilde elinizle açarak siz de çok kolay bir şekilde katmer yapabilirsiniz. Daha önce bunun oklavayla açılmış halini yapmıştım ve çok beğenildi. Sadece maya kullanmadım. İsterseniz öyle de yapabilirsiniz. Tabii ki oklava kullanmayı biliyorsanız, ama oklava kullanamıyorsanız bunu denemenizi tavsiye ederim. İnanın bu da çok güzel oluyor. İçi yumuşak ve üzeri çıtır çıtır oluyor. Buraya kadar videomu izleyip beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz abone olabilirsiniz ve tariflerimden hemen haberdar olmak isterseniz bildirim zilini açabilirsiniz. Hemen hepsini hazırladıktan sonra uygun bir kabın içerisine aldım ve ilk hazırladığım bezeden tekrar açmaya başlıyorum. Yine oklava merdane kullanmadan sadece elimle bu şekilde açıyorum. 3 tanesini birlikte pişireceğim. Sadece elinizle bu şekilde düzelterek birazcık büyüttükten sonra hemen pişirmeye başlayabiliriz. Pişireceğiniz tavayı önceden birazcık ısıtıp ocağın altını mutlaka kısık ayara getirmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bu çok önemli bir püf noktası. Yüksek harlı ateşte pişirirseniz katmerlerimiz yanar ve içi çiğ kalır. Mutlaka ama mutlaka ocağın altını kısık ayara getirelim. Ve bu şekilde hemen tavanın içerisine alıyorum. Önceden tavayı ısıttım ve birazcık sıvı yağ sürdüm. Tavanın içerisine alıyorum. Ocağın altını kısık ayara getirdim ve çevire çevire pişiriyorum. Hemen kabarmaya başladı gördüğünüz gibi.
Katmerlerin mutlaka yavaş yavaş pişmesi gerekiyor arkadaşlar. Bakın her tarafından göz göz kabarmaya başladı. Hemen şöyle bir kontrol ettikten sonra çeviriyorum diğer tarafını. Tava ocağın en büyük gözünde ama en kısık ayarda. Tekrar bunu belirtmek istiyorum. İçini çeke çeke pişmesi gerekiyor. Bu yüzden ocağımızın altını kısık ayara getirmeyi unutmayalım. Yine ara ara üzerine bu şekilde yağ sürebilirsiniz. Yavaş yavaş pişiriyorum. İçi yumuşacık ve üzeri çıtır çıtır oluyor. Çok lezzetli oluyor arkadaşlar. İsterseniz çay saatine, isterseniz kahvaltıya gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Katmer seven arkadaşlara bu tarifi mutlaka denemelerini ısrarla tavsiye ediyorum. Gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde kızardı. Şöyle bir de yakından göstermek istiyorum sizlere. Kontrollü bir şekilde çevire çevire pişirelim. Bakın şöyle yakından bir bakar mısınız arkadaşlar? Çok güzel kızardı. Çok iştah açıcı görünüyor. Pişenleri hemen uygun bir kabın içerisine alıyorum ve diğerlerini pişirmeye geçiyorum. Hazırladığım hamurdan 6 adet katmer çıktı. 3 tanesini bir, 3 tanesini de bir pişiriyorum. Aynı şekilde diğerlerini de tavanın içerisine aldım ve çevire çevire pişiriyorum. Bakın çok güzel kabarıyor pişerken. Bunları da pişirdikten sonra sizlere iç dokusunu ve nasıl olduğunu göstereceğim. Sayfamda çeşitli katmer tariflerim ve gözleme tariflerim var. İsterseniz onlara da bir göz atabilirsiniz. Hangisini isterseniz onu deneyebilirsiniz arkadaşlar. Tariflerim garantilidir. Bakın bunu da şöyle bir yakından göstermek istedim sizlere. Bunlar da aynı şekilde pişti ve servis tabağıma alıyorum. Şimdi isterseniz doku testine geçelim. Evet arkadaşlar, katmerlerimiz pişti. Şu şekilde şöyle sizlere bir göstermek istiyorum. Üzeri çıtır çıtır ve içi yumuşacık oldu. Bakın çok güzel kızardı. Çok lezzetli oluyor. Mutlaka deneyin derim. Deneyecek olanlara da buradan kolay gelsin ve afiyet olsun diyorum. Biraz önce de söylediğim gibi bu katmerin mayasız olanı sayfamda mevcuttur arkadaşlar. İsterseniz mayasızını yapmak isterseniz ona da bir göz atabilirsiniz. Linkini de bırakacağım arkadaşlar.
Bakın çok güzel bir görüntüsü var. Çok da lezzetli oldu. Artık burada videomun sonuna geldim. Siz videomun son halini izlerken ben veda etmeye geçiyorum. Tekrardan deneyecek olanlara kolay gelsin ve afiyet olsun diyorum. Başka videolarda ve başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.